Merhaba arkadaşlar, Türkiye Ekonomisi dersi ikinci bölümü olan Osmanlı Ekonomisi on dokuzuncu Yüzyıldan Cumhuriyete adlı e, kısmı önemli gördüğüm yerleriyle size aktarmaya çalışacağım. on dokuzuncu yüzyıl bütün dünyada aydınlanma çağı olarak bilinir. Osmanlı için ise bu yüzyıl her açıdan değişimlerin başladığı, çöküşle ilerleyişin boğuştuğu bir dönemdir. Bu çağ Osmanlı için ölüm kalım çağı olarak da nitelendirilebilir. Söz konusu yüzyıl çoğu kaynakta imparatorluğun en uzun yüzyılı olarak nitelendirilir. Osmanlı için artık ıslahatların sadece askeri ve siyasi alanlarda değil, ekonomik, siyasal, mali, sosyal ve benzeri tüm alanlarda yapılması gerektiği kabul ediliyor. Bunun yol ve yöntemlerinin ise Avrupa bakış açısıyla ve kurumlarıyla sağlanabileceği ileri sürülüyordu. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı artık modernleşme sürecine başlamış oluyordu. Osmanlı modernleşme süreci başlamıştı fakat tüm alanlarda eski yapılar varlıklarını korumuş, yeniler ise beklenen performansları yerine getirememiştir. on dokuzuncu yüzyıl sonrası Osmanlı modernleşmesinin ekonomik açıdan en belirgin yönü Batı ekonomilerinin yarı sömürgesi haline gelmiş olmasıdır. Bu çalışmada ekonominin üç, te-, üç temel sektörü olan tarım, sanayi ve ticaretin Avrupa'dan gelen etkilerle yönlendirdiği politikaları değerlendireceğiz. Tarımda değişim ve tarımsal politikalar. on dokuzuncu yüzyıl ortalarında Osmanlı tarımında toprak faktörünün nispi bolluğu, buna karşılık emek faktörünün nispi kıtlığı dikkat çeker. Osmanlı tarımında zirai sosyal yapının hakim şekli küçük üretici tipidir. Tarımın bir diğer özelliği de geçimlik bir ekonomi tarzının olmasıdır. Küçük tarım işletmeciliğinin daha çok hane içi tüketime yönelmesi bunun ana nedeni olmakla birlikte deniz taşımacılığında imkanların sınırlı oluşu da üreticiyi geçimlik üretim şartına zorlamıştır. bin sekiz yüz altmış beşte ülkede başlatılan demiryolu işletmeciliği geniş imparatorluğun taşıma sorunlarını çözecek uzunluğa ve şebekeye sahip olamamıştır. Devletin önemli politikaları olan yedi vahit miri bübaya sistemi de geçimlik ekonomi koşullarını pekiştiriyordu. Tanzimat ile başlayan dönemde Osmanlı hükümeti tarımda kapitalist gelişmeyi sağlamak için arazi sahipliği ile ilgili hukuksal yapıyı bilinçli olarak değiştirmeye başladı. bin sekiz yüz otuz bir yılında son tımarlar lağvedildi. bin sekiz yüz otuz dokuz Hatt-ı Hümayun'u uyrukların can ve mal güvenliğinin korunacağını, bundan böyle herkesin her türlü varlığını dilediğince kullanıp mirasçılarına bırakabileceği yönde güvence verdi. bin sekiz yüz kırkta çıkarılan Avrupa Üsluplu Ceza Kanunu ile müsadere yani el koyma suç sayıldı. bin sekiz yüz elli sekiz Arazi Kanunu ise tarımda özel mülkiyetçi hukuk yapılarına geçişi büyük ölçüde kolaylaştırdı ve bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun'a kadar yürürlükte kaldı.
bin sekiz yüz elli sekiz tarihli Arazi Kanunnamesi'nin en önemli amacı bir yandan ayanın ve yerel unsurların gücünü sınırlamak, öte yandan tarımsal üretimi geliştirerek vergi gelirlerini artırmaktı. Fakat bu kanunnamenin etkilerinin sınırlı kaldığını söyleyebiliriz. Çünkü toprak mülkiyeti edinmek konusunda Osmanlı padişahları, İstanbul'daki gayrimüslimler ve İngiliz girişimciler en başta yarışa girdiler. bin sekiz yüz doksanlarda Suriye ve Mezopotamya'daki verimli toprakların üçte biri Osmanlı padişahlarına aitti. Yani kanunname en büyük etkisini üst tabakaya gösterdi. bin sekiz yüz altmış yedide yabancıların Osmanlı Osmanlı'da belli şartlarla tıpkı yerel halk gibi şehir ve köylerde emlak ve arazi tasarruf edebileceklerine dair protokol imzalandı. Aynı yıl miri ve vakıf arazilerinde intihal hakkını birinci dereceden yedinci dereceye kadar genişletildi. Bundan on yıl sonra çıkarılan bir kanunla da vakıfların satılmasına ve mülke dönüştürülmesine karar verildi. Tarımsal mülkiyetle ilgili iç düzenlemelerin ne kadar bağımsız bir yapı içinde gerçekleştiği ayrıca tartışılmalıdır. Osmanlı tarımı Tanzimat'tan epeyce sonra bile çeşitli sorunlar yaşadı. Tarım teknolojileri son derece ilkeldi. Üretimde kara saban ve el orağı kullanılıyordu. Harman işleri çakmak taşlı döverler ile görülüyordu. Gübreleme sermaye olanaklarının verimsizliği nedeniyle yok seviyedeydi. Sulama sistemleri az gelişmiş durumdaydı. Bu dönemde geçerli olan arazi vergi düzeni de çiftçilerin büyük sorunlarındandı. bin sekiz yüz kırk üçte aşar oranı sabitlenmiş ve bir bölü on oranında alınmasına karar verilmiştir. Bu haliyle öşür, vergilerin en meşrusu ve tahsili en kolayı gibi gözükmektedir. Fakat uygulamada oldukça zararlı bir hal almıştır. Bu zararlar üretim şartlarını gözetmeyen bir uygulamaydı. Fakir çiftçiler vergi konusunda vilayet idare meclisleri ve komisyonlarının gayrimeşru işlemlerine hedef oluyorlardı. Vergi kaynakları açık artırmayla ihale edildiğinden hak sahiplerinin köylülerden aldıkları miktar her zaman yasal sınırı aşıyordu. Haksızlıklar mahalli memurların göz yummaları ve hatta buna katılmalarıyla hiç bitmeyecek gibi görünüyordu. Ticari konjonktür açısından bakıldığında bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz yetmiş üç döneminde ticaret hadleri yükseldiğinden çiftçilerin durumunda görece bir iyileşme başladı. Çiftçiler bu durumda daha fazla ithal malı satın alarak ticari ziraate başladı. bin sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz doksan altı arasında fiyat buhranı bu durumu tam tersine çevirdi. Ham madde fiyatları sanayi ürünü fiyatlarından daha hızlı düşmüş, çiftçilerin borçları da artmıştır. Hükümet buhranın etkisini azaltmak için o zamana kadar görülmemiş bir kalkınma programı hazırlamıştır.
Hükümet aynı zamanda bin sekiz yüz otuzlarda da Ziraat ve Sanayi Meclisi'ni oluşturmuş, bin sekiz yüz kırk üçte de adını Ziraat Meclisi'ne çevirmişti. Bu programlarda yine köylüye yardım etmek amacıyla eyaletlere ziraat uzmanları gönderilecek ve devlet on üç milyon kuruş değerinde kredi açacaktı. Fakat bu kredileri dağıtacak meclisler de mahalli eşref hakimdi ve muhtemelen kredilerin çoğunu da kendilerine aldıkları için yine köylere çok büyük fayda sağlayamadılar. Aynı zamanda devlet ziraat mektebi kurmaya da çalıştı ama başarılı olamadı. Devlet ziraatı müdahalesini bin sekiz yüz yetmişlerde artırdı, bin sekiz yüz seksenler ve bin sekiz yüz doksanlarda hızlandırdı. Üreticiye belli ölçüde kredi sağlaması için bin sekiz yüz seksen üçte memleket sandıkları ve menafi sandığı kuruldu. Bu sandıklar Ziraat Bankası'nın temelini oluşturdu. Sandıklara sürekli sermaye sağlanması adına öşür vergisinin onda bir oranında menafi iane hissesi adı altında ek vergi kondu ve sandıkların adı menafi sandıkları olarak değiştirildi. Memleket sandıkları temelde kaynaklarını kendi üyelerinden sağlayan ve yine kendi üyelerinin kredi ihtiyaçlarını karşılayan birer kooperatif niteliğindeydi. Sandığın sermayesi o bölgedeki çiftçilerin sandığa verdikleri tarım ürünlerinin satılmasıyla oluşuyordu. bin sekiz yüz altmış üçte ilk kez Tuna bölgesinde Mithat Paşa tarafından kurulmuştur memleket sandıkları. Ee, kullanılan ilk sandıklardan bir örnektir bu fotoğrafta da. Takip eden yıllarda Anadolu'da dört yüz şubeye ulaşan Ziraat Bankası sekiz yüz binden fazla çiftçiye kredi açmıştır. Fakat mahalli eşraf çoğunlukla şubeleri çiftçilerin aleyhine olarak idare etti. Yüksek mevkili devlet memurları da kazanılan karları başka maksatlar için kullandılar. Bunun üzerine yolsuzlukları önlemek için bu kurumların üzerinde ticaret ve nafia nezaretinin merkezi yönetim ve denetimi getirildi. Ziraat Bankası'nın bütün çabalarına rağmen tarımın bütünlüğü açısından hissedilen bir etki sağlanamamıştır. Yarım yüzyıllık sürede Osmanlı tarımının yapısal bakımdan önemli bir gelişme gösteremediği söylenebilir. Osmanlı ziraatı esasen yüzyılın başından beri dünya pazarına bağlıydı. Bu pazarlar genişledikçe ziraat genişliyor, daraldıkça daralıyordu. Dünyada talep edilen ürünler ziraate yansıyordu, çiftçiler de bu ürünleri üretiyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen başında on milyon tonun üzerinde olan üretim miktarı savaştan on yıl sonra yarı yarıya düşerek beş milyon ton civarında gerçekleşmiştir. Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan dönemde tarımsal üretim bileşimi daha çok ihraç ürünlerinde değişti. Bu tabloda zirai üretim ve bazı maddelerin ihracatı gösterilmektedir. Birinci Dünya Savaşı öncesinde imparatorluk toprak kaybetmesine rağmen bazı mahsullerin üretiminde artışlar yaşanmıştır. Özellikle pamuk, fındık, koza gibi maddelerde e, normalin üstünde olan üretim göze çarpmaktadır. İncir iki kat, tütün üç kat, Adana pamuktaki üretimin dört kat arttığı anlaşılmaktadır.
Yüzyılın sonlarına doğru tarımsal ürün ihracatı üretimin yüzde on sekiziydi. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on üç arası yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi altıya yükseldi. İhracatları nispeten en yüksek yerler Arap eyaletleriydi. Fakat eyaletlerdeki tarımsal ihtiyaçlar tam olarak bilinmemektedir. Oranlar bölgelere, mahsulün cinsine ve zamana göre değişiyordu. Tarımla ilgili kısmımız bu kadar. Şimdi bir de sanayiye bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Osmanlı sanayide değişim ve sanayi politikalarını inceleyeceğiz. on sekizinci yüzyılın önemli bir bölümünde Osmanlı ekonomisi önemli bir buhran içinde değildi. Avrupa iktisadi açıdan Osmanlı ekonomisini fethedebilmiş değildi. on dokuzuncu yüzyılda süratle gelişen Avrupa sanayisi dış piyasada mahreçler aramaya ve Osmanlı'ya sızmaya başlayınca el emeğine dayanan milli sanayi büyük bir tehlikeye maruz kalmıştır. Osmanlı sanayisi Avrupa sanayi devriminin meydana getirdiği şartlar altında faaliyetlerini devam ettiremeyeceği gayet açıktı. bin sekiz yüz otuz sekizde imzalanan Balta Limanı Antlaşması ile imparatorlukta yürürlükte olan yedi vahit yani tekel ve ruhsat tezkiresi usulü son buldu. Bu düzenlemeler şöyleydi. Bir bölgede ihtiyaçlar karşılanmadan üretilen malın başka bir bölgeye ya da ihracata konu olmasını engelleyen tekelci düzenlemelerdi. Bu tekelci düzenlemelerin kalkmasıyla İngiliz mallarının imparatorluk pazarına girişini engelleyen bariyerler de ortadan kalktı. bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırklarda İstanbul yöresinde yüz altmış kadar devlet imalat sanayi açılmıştır. Devlet fonlarına ve yönetimine dayandı, hatta üretilen malların da devlet tarafından satın alınmasına rağmen işletmeler ithalatın yarattığı yoğun rekabete dayanamadı ve çoğu üretimi durdurdu. bin sekiz yüz altmış altıda İstanbul'da kurulan Islah Sanayi Encümeni ülkede büyük sanayilerin kurulması gerektiği üzerinde durmuştur. bin dokuz yüz on üçte Teşvik Sanayi Kanunu çıkartıldı. Bu yasa belli şartlar taşıyan kurulmuş ya da kurulacak olan fabrikalara çeşitli muafiyetler ve kolaylıklar getirdi. Fabrikalar için gerekli beş dönüme kadar arazinin bedelsiz verilmesi, fabrikanın kurulduğu arazinin ve fabrika tesisatının arazi vergileri ve belediye resim harçlarından muaf tutulması, fabrikanın kurulumu için gerekli malzemelerin bunlar memlekette yeterli üretilinceye kadar ithalat gümrük resminden muaf tutulması, fabrikanın üretiminde kullanacağı ham maddelerin yerlisi bulunmadığı takdirde ithalat gümrük resminden muaf tutulması, bu izin ve muafiyetlerin kanuna mütakip on beş yıl geçerli olması.
Kapitülasyonların hala yürürlükte olduğu ülkede rekabet eşitliğinden söz etmeye imkan yoktu. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz arasında anonim şirketler ve şirket sahipliği açısından önemli gelişmeler oldu. Bazı kısmi başarılara rağmen Osmanlı yöneticilerinin sanayi teşvik tedbirleri gibi yerli sanayiyi devlet desteğiyle kurma girişimleri de arzulanan sonucu sağlayamamıştır. Osmanlı ekonomisini etkileyen gelişmelerden olan Osmanlı topraklarının İngiltere'nin açık pazarı durumuna gelmesine sebep olan bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Antlaşması'nın maddeleri şöyledir. İngiliz tüccarlar hiçbir kısıtlama olmadan her tür malı tüm Osmanlı topraklarında hem iç hem dış ticaret amacıyla alıp satabilecekler. İngilizlerden mal alım ve nakli için belge istenmeyecek. İngiliz tüccarlar iç ticarette yerli tüccarlardan fazla vergi ödemeyecek. Yabancı mallar boğazlardan serbestçe geçecek, anlaşma sürekli olacak ve bundan tüm Avrupa devletleri yararlanacak. Yani bin beş yüz otuz beş yılında Fransa'ya verilen kapitülasyonların ardından bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Antlaşması ile Osmanlı toprakları tamamen Avrupa devletlerine açık, iç ve dış ticarette Avrupa'ya bağımlı hale gelmiştir. Dış ticaret politikalarında değişim. Osmanlı dış ticaret politikası provizyonisti. Yani halkın ihtiyaçlarını karşılamaya öncelik veren bir anlayış vardı ve baştan beri temel ihtiyaç malları üzerinde ihraç yasakları konmuştu. bin sekiz yüz yirmi üç yılında ruhsat tezkiresi usulü ile bu uygulama daha da katı hale getirildi. Tanzimat öncesi yedi vahit usulü diğer bir kısıtlayıcı uygulamadır. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında imzalanan Balta Limanı Antlaşması ile bu iki sistem de kaldırılmıştır. Osmanlı Devleti bu anlaşma ile gümrükleri üzerindeki egemenliğinden vazgeçmiştir. Devletin dış ticareti denetlemesini ve bu ticaretten vergi almasını zorlaştırmıştır. Avrupalı tüccarların ortaya çıkmasıyla Müslüman tüccarlar tamamen geri plana atılmıştır. Bunun üzerine Müslüman tüccarlar aynı imtiyazların kendilerine de verilmesi için girişimde bulunmuşlardır. Padişahın kabulüyle birlikte Hayriye Tüccarı denilen yeni bir sınıf ortaya çıkmıştır. Yabancılara engelsiz dış ticaret rejiminin yerleştirilmesi buharlı gemi taşımacılığındaki gelişmelerin de etkisiyle birleşince Osmanlı-Avrupa ticaret hacmi patlamıştır. bin sekiz yüz kırk bin dokuz yüz on üç arasında ihracat on kat, ithalat ise on iki kat artmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun dış ticaretinde meydana gelen değişmelerin farklı yönlerini birkaç noktada toplayabiliriz. İhracat gelirlerindeki artış yatırım malları ihracatını karşılayamadığı gibi tüketim malları ithalatının tümünü bile karşılayamamıştır. Ticaret dengesindeki açıklar bin sekiz yüz elli dörtten sonra Avrupa ülkelerinde yapılan borçlanmalarla karşılanmıştır.
İthal edilmiş tüketim mallarına yönelik artışlar büyük ölçüde saray çevresinden Tanzimat'la birlikte oluşturulan yeni Osmanlı bürokrasisinin üst kademelerinden kaynaklanmıştır. Kentsel dış ticaret kesimi ile kırsal tarım kesiminin giderek birbirinden koptuğu, her ikisinin de kapitalist dünya merkezleriyle ayrı ayrı eklemleştiği görülmektedir. Osmanlı'nın adeta bir serbest ticaret bölgesi haline gelmesi, ülke ekonomisinin dünya piyasasındaki dalgalanmalardan çok hızlı ve çok büyük ölçüde etkilenmesine neden oldu. Bu tabloda da bin dokuz yüz bin dokuz yüz on dört Osmanlı dış ticaretini görüyoruz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Herkese iyi çalışmalar.